Bunu
Ya reis çabuk da! <laughs> Lan Muhsin! Kandırmıyorsun değil mi bizi? Burası sizin tarla, emin misin?
Ulan sen ne ya?
<laughs> La bura Ömer abimin tarlası ben bildiğim kadarıyla.
Yok. Havuz dürtüsü yaptı çocuklar nerede bunlar?
<laughs>
ben ne bileyim.
Sen de...
Çıkarsana lan!
Bu yağmur durmayacaksa bir kartol yiyak ya.
Bir de şöyle yapak da ya. Hele gel bana yine barakaya bağlansın.
Hadi
Gel ya biz ateşi yak hastaneye duruyoruz ki.
bir barakayı kontrol et, dur adamın çekim yapayım. YouTube'da bakarsınız bunu.
Allah Berkan da bir geldik mübareke bak lan.
İnternete mi vereceğim?
Oğlum.
Vereceğim.
Beni de çeksene orada çektim ben.
Haydi sabah yağmur yağıyor.
Tutan bunu.
Ses çıksın lan ses!
Şöyle.
Onu, sen de gel, sen de çık ki internete vereceğim.
Ha?
Git sen de git.
Gel.
Ses ses ses!
Sen sana korkutma. Seni sen sana korkutma yolu.
Muhsin! Anasını satayım bak 4 kişi geldi. Sizin kartolda hiçbir şey kalmayacak.
Şemsiye!
Arkadaşlar bakın bunlara kabak derler. Bilmeyenlere tanıtayım. Bunlar kartollar.
Yapıyor ha. Vallahi eğer sana gibi yapıyor. Vay esnaf.
Yalnız şans meselesi tabii, yağmur bastırdı.
Gel abi.
Kartolu nerede yedi?
Gel.
Orayı bilmiyorum.
Gel.
Bu pis zaten beni it gibi etini görür. Bak
<laughs>
ver onu.
Ya sana da yardım edeceğim bir şey ya.
La çeksene 2-3 tane kök. Ya nasıl olsa sizin değil. <laughs>
Pazara şeylerden hastalanacak.
Gel bacak gel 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 gel. Kanatlarımın altına gel. Reis. Ya
Ben de kopardım ha. Kimin bu?
kök çeksene arkadaşlar.
Çek köylüm, çek o şeyi, çek.
O kökü çek.
Çek köylüm ha.
Ya bir çeksene o kökü.
Otları çek.
Bak ya. Ne oldu?
Ha çek o otu bir çek.
Ha? Aha.
Gördün mü?
Yok o iyi.
Domuz gibi ekmeği.
Nasıl?
Götür lan poşeti.
Muhsin?
Ulan bu da bu.
Nasıl eşimeyi?
Domuz gibi ekmeği bu.
Aa, elini sok altına.
Ha domuz musun? Neydi sen?
Bir de bu kartol sizin değilse Muhsin. Dua ederler ki bize. Ha?
Param olsa beraber.
<laughs>
<laughs> Nasıl kötü kullanırsın?
İstanbul.
Ölmüşler hele bunlara bak arkadaş ya. Öldünüz mü ya?
Şampiyon olmasın.
Bu neydi?
Ulan sen de gel hadi.
Ya şimdi <laughs>
Ben şemsiye tutuyorum, görmüyor musun?
bir öküz arabası kartol sövmüşsün.
Vallahi billahi ya.
Allah ne güzel yağıyor ya.
Çok kızlar vay.
Güneşe yağmur.
Tamamdır, güneş durdu.
Ya oğlum. Bak bak ne?
Bacanak sen de yani herhalde iyi çalışırsın değil mi?
Ha.
Kartolu sen sökürsün herhalde şimdi.
Yeter oğlum yeter. Nerede o kadar?
Reis ne kadar söktün?
Yeter yeter.
Bu hele bak arkadaşlar bura kartolları domuz. Tövbe estağfurullah. La bunların üstünü örtün lan.
Bak.
<laughs>
Hani bir daha göstersene.
Ne yaptı söyleme onu.
Bir daha göster.
Yeşil yeşil.
Ha.
Bak.
O gelmiş ha.
Yani
<laughs>
burnuna benziyor. Bak.
<laughs>
Bak bak. Yok.
Allah bu patates.
Hangi patates? Muhsin bir daha çiğ patates mi yedin?
Bak bak.
Ne?
Ha.
Çiğ patates yeme la, karnın ağrır.
Yala yala bak üstünü.
<laughs>
Ot yok. Ot. Ah gel.
Ne oğlum bize pitboşlara bir şey diyersiniz ya. <laughs>
Lan yap. Yap. Tamam. Varsa buna var. Ben çıkmadın ya.
Neyse sayın izleyenlerimiz, burası
Yeter mi?
Yarbaşı köyünün sulu araziyesi. Şöyle bir size göz zevki ikram edelim.
Nasıl arası?
Bu kadar diyelim. Şimdilik bu kadar diyelim.
Kim anladı oğlum? Oğlum bu kadar kartol şimdi yerine. Yeter. Al. Gel.